Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterimde düzenlemeler yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi benim karakterimin gözleri kirpiksiz. O yüzden kirpik ekleyeceğim. Ağzını nasıl yapsam? Bu ne ya? Kediye benziyor bu da. Ama bence benim ağzım güzel. Bu ne? <clears throat> Şimdi bu kıyafeti sevmedim. Onun yerine bambaşka bir kıyafet seçelim. Bence arkadaşlar. Elbise seçsem mi, seçmesem mi? Seçsem bir dert, seçmesem bir dert. Güzelmiş. Hayvanları da severim. Tamam. Bunda böyle bir şey var. Bu maya arkadaşlar. Ya. Evet şimdi. Ama çok güzel değil mi? Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Şimdi başka ne değişiklik yapabiliriz? Fikirlerim yok ama gerek de yok bence. Şapka. Yok, gözlük zaten çok güzel gözlükler yok gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu arada yani ne bileyim, size de isterseniz birkaç karakter önerisi sunacağım. Belki bir sonraki videoda yarından sonra gelebilir bu. Unutmazsam çekeceğim arkadaşlar. Bu arada kuşum yanıma geldi. Arkadaşlar karakterleri yapacağım. Böyle sizin için karakterler seçeceğim. Umarım da beğenirsiniz o videoyu. Bu arada arkadaşlar gözlüklerde şöyle bir şey fark ettim. Bu arada bunlar bakın mesela böyle yapabiliyorsunuz. Böyle o kıyafetlere uyan bir şey yapabiliyorsunuz. Ve benim saçlarım değişti, fark ettiniz mi? Sanki saçlarım değişti gibi geldi ama bilmiyorum. Saçlarımın hepsi içine görünüyor. Böyle slime falan yüzünüze yapıştırılabilmiş gibi yapabiliyorsunuz herhalde. Düdük var. O bir sürü güzel şey var. Bunlardan alırsam kafama falan takılacak şeylerden bunları falan kullanırım. Bilmiyorum, bu çıkıyor mu yüzündeki? Bu çıkıyorsa kullanırım.